Cep telefonu, sabit telefon ve internet hizmeti sunan işletmeciler engellilere yönelik indirimli tarifeler sunacak. Bu tarifelerden engellilere yönelik çalışan sivil toplum kuruluşları da faydalanabilecek. Bilgi Teknolojileri Kurumu engellilere yönelik düzenlemelere ilişkin kurul kararını kamuoyu görüşüne açtı. 16 Ekim'e kadar görüş ve önerilere açık olacak. Karar mevcut haliyle kurulun onayından geçerse mobil işletmecilerin tamamı, sabit telefonla internet hizmeti veren işletmecilerin ise 200 binin üzerinde aboneye sahip olanları internet sitelerini engelli kullanıcıların yararlanabileceği şekilde erişilebilir hale getirecek. Mobil işletmeciler ise sesli konum bilgisi hizmetinin engelli aboneler için ücretsiz sunulmasını sağlayacak. Engellilere yönelik ses hizmetinden bağımsız olarak sunulan kısa mesaj hizmeti benzeri veri hizmeti de sunulmaya başlanacak. Çalışmalar 1 Şubat 2014 tarihine kadar tamamlanacak.